Önceki bölümlerde. Kristal Koy canavarı benim babammış.
Başkan Jones.
Bütün hayatım bir yalanmış Daphne. Hiç tanımadığım bir ailem var. Nişan iptal. Kristal Koy'dan gitmek istiyorum. Hem de bu akşam. Gizem şirketi artık bitti.
Eğer Angel'ı bize daha önce anlatsaydın böyle bir şey olmazdı.
Askere okula gidemem ben.
Scooby için endişelenme. Onu güzel bir ahıra yerleştireceğiz.
Ahır mı?
Kristal Koy, dünyanın en hayaletli yeri.
Canını seven kaç sen, o geri döndü. Aa!
Belki de gerçek değildir. Gerçek değildir.
Mutsuz bebek palyaçoyu sevmedin mi yoksa? İşte şimdi kalbim kırıldı. Ama belki de karnın acıkmıştır. İç bakalım.
Anneciğim.
Belediye Başkanı Janet Nettles.
Ah, nasıl işlere karıştım ben böyle?
Bana sorarsanız bu bir gizem.
Sen de kimsin?
Kendilerine gizem şirketi diyorlar. Köpek şehir dışında bir ahırda tutuluyor. Diğerlerini tek başınıza bulmalısınız. Benim tavsiyem bu akşam başlayın. Bu gizemi çözmek istiyorsanız onları geri getirin. Yoksa Kristal Koy'daki belediye başkanlığınız sandığınızdan daha kısa sürecek.
Palyaçonun ağladığı gece.
Umarım delikte iyi vakit geçirmişsindir köpek.
Bir gün seni tıkalım da gör. Bak, kaçmayı denemek zorundaydım, tamam mı? Arkadaşlarıma bir söz verdim. Çünkü başaramazsam o kazanacak. Sen ne yapardın? Tamam, burada seni sağmalarına izin ver. Scooby-Doo'yu kimse sağamaz. Er ya da geç buradan kaçacağım.
Kaçma ha! Yetti artık. Çabuk geri dön, iki fıçı barutu senin için ayırdım. Gel buraya.
Scooby-Doo,
Evet.
atla.
Seni tanıyor muyum?
Benim adım Janet Nettles. Kristal Koyun Belediye Başkanıyım. Şehrin sana ihtiyacı var Scooby. Mutsuz bebek palyaço adında bir adam tarafından saldırıya uğradık.
Çok üzgünüm, yardım edemem. Arkadaşlarımı bulmam gerek.
O konuda yardımcı olabilirim. Onlarla ilgili bulabildiğim her şey orada. Başka bir şey?
Scooby bisküvisi var mı?
Sizler insanlığın sırtındaki değersiz parazitlerden başka bir şey değilsiniz.
Evet efendim, çok doğru.
Sen hippi misin? Çenendeki tüylerden kurtulman gerektiğini söylemedim mi sana?
Evet dostum, ay komutanım, bu tüylerin kendi iradesi var. Ne isim koyacağımı bile bilmiyorum.
Eğer hippi beni aptal yerine mi